Arkadaşlar merhaba. E, bu dersimizde sizlere endüktif yaklaşım sensörleri hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle yaklaşım sensörü nedir? Bundan bahsedelim. Arkadaşlar yaklaşım sensörü demek şudur. Cisimleri temas etmeden, tabi cisimler metal ve metal olmayan olmak üzere ikiye ayrılır. Temas etmeden algılayan sensörlere yaklaşım sensörleri ismi verilir arkadaşlar. Ee, bunlar da endüktif ve kapasitif olarak ikiye ayrılmaktadır. Bu dersteki konumuz endüktif sensör. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi e, piyasada çeşitli üreticiler tarafından üretilmekte olan endüktif sensörleri görmektesiniz. E, dikkat ettiyseniz genelde endüktif sensörlerin yapısı hep metaliktir arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz simge de endüktif sensörün e, gösterimidir. Projelerdeki gösterimidir. Şimdi gelelim endüktif sensöre. Arkadaşlar endüktif sensörler e, metal cisimleri temas etmeden algılayan sensörlerdir. Yani metal olmayan cisimlerde endüktif sensörleri kullanamazsınız arkadaşlar. E, bu endüktif sensör bu metal cismi nasıl algılıyor? Arkadaşlar endüktif sensörün yapısında bir bobin bulunur ve bu bobinle bir manyetik alan oluşturulur. Oluşan bu manyetik alana metal cisim girerse sensör çıkış sinyali üretir arkadaşlar. Tabi bu metal cismi algılama mesafesi de metalin yapısına göre değişir. Örneğin S T otuz yedi demir bir cisim bir milimetrede algılanırken bakır cisim ise sıfır nokta üç milimetre mesafeden algılanabilir. Evet, burada endüktif sensörün iç yapısını görmekteyiz. Gördüğünüz gibi burada bir metal cismimiz var. Bu sensörün içinde bir bobin var arkadaşlar. Bu bobin ne yapıyor? Bir manyetik alan oluşturuyor. Bu manyetik alan içerisine metal cisim girdiği zaman e, bobinin çıkışında bir osilatör devresi var. E, bu osilatör devresi, osilatör devresinden gelen sinyal tetikleme devresi ile e, çıkış sinyali e, oluşturuluyor. Gördüğünüz gibi dijital çıkış sinyali oluşturuyor ve buradan da e, sensörün çıkış uçlarına sinyal aktarılmış oluyor arkadaşlar. E, şu görmüş olduğunuz kısım sensörün çapıdır arkadaşlar. Gelelim e, endüktif sensörün yapısına. Arkadaşlar endüktif sensörlerin e, çıkış sinyallerine göre N P N ve P N P çıkışlı olmak üzere iki çeşittirler. E, ve e, çıkışlarındaki bağlantı e, teli sayısı da iki, üç ve dört olarak değişebilmektedir. Genellikle piyasada üç çıkışlı endüktif sensörler yaygın kullanılır. E, bunlar nedir? üç çıkışta e, bunu e, bunu şu, şimdi az sonra anlatacağım. E, bu iki ve üç telli çıkışlarda genelde tek kontak olur. Ya normalde açık kontağı vardır ya normalde kapalı kontağı vardır. dört çıkışlı olanlarda ise normalde açık ve normalde kapalı kontak birlikte bulunur.
E, şimdi burada gördüğünüz gibi N P N çıkışlı bir endüktif sensörü görmektesiniz. Genelde bunların kablolaması, mesela üç telli için konuşuyorum. Kahverengi, siyah ve mavi kablodur. Kahverengi kablo artı yirmi dört voltun bağlandığı kablodur. E, mavi kablo ise güç kaynağındaki sıfır voltun, yani eksi yirmi dört voltun bağlandığı kablodur. Eğer biz çıkışı negatif olarak alıyorsak buna N P N çıkışlı endüktif sensör denir. E, bu siyah uç ise e, sensörün kontak çıkışıdır arkadaşlar. Eğer biz e, çıkışı pozitif olarak alıyor isek buna da P N P çıkışlı endüktif sensör denir. Burada da iki telli, üç telli ve dört telli endüktif sensörlerin yapısı görülmektedir. Gördüğünüz gibi iki telli ve üç telli de tek kontak var arkadaşlar. Burada mesela neymiş? Normalde açık kontağı var. dört telli de ise normalde açık ve normalde kapalı kontak birlikte bulunuyor. Ama dediğim gibi genelde piyasada üç telli çıkışlı endüktif sensörler yaygın olarak kullanılmaktadır. Ee, gelelim endüktif sensörleri nerelerde kullanıyoruz? Endüktif sensörler arkadaşlar hareket ve pozisyon kontrolünde yaygın olarak kullanılmaktadır. Örneğin, örneğin e, siz bir konveyör bant sisteminde cisimleri algılarken, e, metal cisimleri algılarken tabii bu, ne yaparsınız? E, endüktif sensörler kullanırsınız. Ayrıca limit switchlerin e, kullanıldığı yerlerde de tercih edilmektedir. Niçin? Çünkü limit switchlerin yapısında e, mekanik tertibat bulunur. Bu mekanik tertibatın arıza yapma olasılığı yüksektir. Fakat endüktif sensörlerde mekanik tertibat bulunmaz. Fakat endüktif sensörlerde de montajı doğru yapmanız lazım. Bağlantıları doğru yapmanız lazım. Değilse elektriksel arızalardan kaynaklı sensör bozulabilir arkadaşlar. Burada mesela bir bant sistemindeki endüktif sensörü görüyoruz. Önünden bir metal cisim geçtiği zaman ne yapacak bu sensör? Eğer e, kontağı normalde açıksa kontağını kapatacak arkadaşlar. E, gelelim endüktif sensör seçerken e, nelere dikkat etmemiz lazım? Bir, e, sensörün beslenme gerilimine dikkat etmemiz lazım. Genelde on voltla otuz iki volt D C arasında değişmektedir. İkincisi sensörün çıkış tipi. N P N çıkışlı bir sensör mü, P N P çıkışlı bir sensör mü? E, neden? Çünkü sensörün çıkış tipine göre P L C bağlantısı değişmektedir arkadaşlar. E, sensörün çapı, kafa çapı ve algılama mesafesi, bu da önemlidir. Bir de sensördeki normal açık ve normal kapalı kontak yapısı. E, mesela genelde üç tellilerde dediğim gibi tek kontak var. Normalde açık veya normalde kapalıdır. Ama dört tellilerde normalde açık ve normalde kapalı kontak birlikte bulunur. Tabi siz P L C'de yapacağınız işleme göre onu belirlemeniz gerekmektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, endüktif sensörler hakkında verebileceğim bilgiler bunlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.